Gümüş daha iyi gitti. Gümüş 60'a doğru geldi burada. Yani onu da bir iğnede orada atmışlar. 59 mu orası? 59.33 göstermişler. Millet koptu diye daldıysa hurra diye ona çakarlar ters tarafa.
Aynen öyle.
Yani şurada da bir yatay alan içinde dolanıyoruz.
Aynen öyle.
Şöyle düşünün. Yani böyle bir alandayız yani. Tekrar yukarı yönde kopup da kapanış yaparsa 59'un üstünde falan en azından kalmayı başarmaya yönelik bir hareket olur. O zaman tekrar 60'ların üstü gözükür.
Gümüş.
Çünkü şuradaki 56-60, 58-60 desek.